Merhaba arkadaşlar. Osmanlı Türkçesinde metin okumalarımızı hat örnekleriyle devam ettiriyoruz. Hoş gör. H harfi, vav harfi gelmiş. Ho oldu. Bakın uzunca bir şın harfi var. Noktaları da burada. Terkibin bu kısmı hoş. Kef ve vav harfleri ra harfi. Hoş gör. Bir diğer levhamız yine hoş ile başladı. Hoş. Kef harfi, lam harfi, gel, dal ve ye. Hoş geldi. Siz hoş geldiniz. Kafi nuni ile yazdık. İkinci çoğul şahıs zaman eki olduğu için hoş geldiniz. Yine çok meşhur bir levha olarak bakın bu da geçer yahu. B ve vav harfi bu, dal harfi H harfi bu da, kef uzunca bir Ç, geçer, buraya dikkat edelim. Yahu. Bu da geçer yahu. Yine bu da geçer yahu'nun farklı bir tarzda yazımı. Yine B, vav, dal ve H harflerini görüyoruz. Şu kısım bu da oldu. Kef harfi başıyla birlikte. Ç harfi kelime ortasında olmasına rağmen karnıyla birlikte yazıldı. Ra harfini görüyorsunuz. Ç'nin noktaları. Şu kısım geçer oldu. Bu da geçer. Yahu. Şimdi talik hattıyla bu da geçer yahu'nun daha farklı bir yazım tarzını görüyoruz. Bu, B ve vav, dal ve H, kef, Ç noktalarını görüyoruz. Kef, Ç, Ra, Ya. Evet, H'nin tamamen farklı bir yazım tarzı. Talik hattında H harfinin şu kısım hu kelimesi. Bu da geçer. Yahu. Şurada bir başka levhanın içerisinde hiç kelimesini görüyoruz. H harfi, şu kısım Y'dir noktalarıyla birlikte ve Ç harfi başlamış. Ç'nin noktaları normalde üçgen şeklinde olmakla birlikte hat örneklerinde bu tarz yazımlar da mevcuttur. Şu üç nokta Ç harfinin, burada da hiç yazıyor.